Herkese merhaba arkadaşlar. Game Last kanalımıza hoş geldiniz. Bugün A D C'de Xayah oynuyorum. Ee, lane'i iteceğim ve iki level olmaya bakacağım hemen. Farmer'ı alsın, sıkıntı değil. Yakut Kristi şu var. Yadigar kalkanı var. Yemeyeceğim onu. Hmm, farm alamıyorum, kusura bakmayın şimdi. A D C pek fazla alışkın değilim. Seçim ekranında mid üst seçtim. Aldım. E açacağım şimdi. Bu arada E fulleyeceğim. Böyle. Şu hasarı vurmak için şöyle çektim. Sıkıntı yok o hasarlarda. Şunu da almadı. Tamam. Sıkıntı yok. Ee, hop. Oha. Bir tane can eksimizi basalım. Tamam. Doşladık onu. Şimdi ürünleri göstereceğim arkadaşlar. Size. Bekleyin. Basamızda göstereceğim arkadaşlar. Ürünleri bildiğimiz Xayah ürünleri. Ben böyle giriyorum. yüzde yüz. Daha iyi oluyor. Morgana bize Q ata ata manasını bitiriyor. Çok güzel bir şey. Biz hemen hemen eşit çıktık ya. Hemen hemen eşit çıktık. Herhangi bir hatam olursa kusura bakmayın şimdiden. Çünkü A D C'ye pek hakim değilim. Yanımdaki prem değil. Rakan aldı diye Xayah alayım dedim. Sadece o. Başka hiçbir şey değil. Rakan aldığı için Xayah aldım işte. Burada Rain Freeze diyeceğim. Rain Freeze önemli. Şu üç farmı bilerek son vuruş yapacağım ki birazcık şuraya gelsin, şu alana gelsinler.
Şimdi e, şu farma vuracağım. Çünkü farmlar bu farma vuruyor. E fullüyoruz. Stun çektiğimizde daha fazla fiziksel hasar vurması için. Rainfreeze fazla olmadı. Lane onların üstüne gidiyor. Morgana B altmış gelmiş. Manasından belli oluyor. Manasını fulllemiş. Şuradan şunu koyduğumuzda support'un buraya girdiğini görebiliyoruz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda her bin abonede tuş sesimi duymuşsunuzdur. Güzel bir kill aldık. Rakan'ı kurtardık şu şekilde. Hop, ona kafa attık. Ben atacağım şimdi, bin dört yüz gold'um var. Tek kılıcı alıp geleceğim. Hmm, şöyle pinglerim şunu şöyle yaptığımızda. Onu da aldık. Nice bir flash attık arkadaşlar. Ee, supportumuz çok iyi. Ben B B atayım. Paramızı pinkleyelim. Manamızı pinkleyelim. Manamın olmadığını bilsin. Ee, cam biçen kasacağım. Daha fazla fizik sarmak için. Bunu böyle alalım. Bir tane bunu. Ee, ürünleri göstereyim size arkadaşlar. Ölümcül tempo, zafer, efsane çeviklik, son darbe, ani darbe, aç gözlü avcı, saldırı zırh ve can yapıyorsunuz. Ee, seviye var. Şimdi lane'e geldik. Saldırımız olmadığından dolayı şöyle hop bütün farmları alamadık. Şöyle yer değiştirelim. Pink ward atacağım. Şöyle dodge'ladık. Şöyle attık mı? Burada ward vardı. Pink ward attım. Ward belki temiz yoktur diye. Yokmuş ward. Keşke atmasaydım. Olsun. Şimdi onun süresi biter.
otuz altı farm, yirmi sekiz farm, farm katlı, farm katlıyoruz. Onu, o Q'yu nasıl yedim ben? Ben atsam farma çarpar. R açıldı. Bizim bir tane şuraya pink ward atacağım ben. Bak yanlış yere attık. Zıplatırsan gireriz. Buna gireceğiz. Vuramıyor. Gördüğünüz üzere. Yok ettik. Basit. Şöyle bir paramızı pinkleyelim. Bakıyorum bitiyoruz mu? iki bin gold gerek yok. Adam ittiriyor. Biz Varus gelsin geri almaya düşeceğiz. Manam var ayağında. Şunları skill atı, atabilirim. Tamam. İlk nesin Kan bize S S atıyor. Ne yapabiliriz orada? Buraya bakıyoruz. Hiç kimse gelmiyor. Yani gitsek bir şey yapamayız oraya. Git böyle. Şunu almak istiyorum. Gel buraya. Onu almayacağım ya. Boş ver. Varus biraz iktirsin. Arkasından dolaşalım. Daha rahat kill alabilmek için. Halen da E fulleyeceğim. Sonra W ya da Q full, W fulleyeceğim. W bildiğiniz üzere zaten farm arkası. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Rakanımız öldü. Ben de şifa almayı unutmuşum arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın. A D C pek fazla bilmediğim için şifa almayı unutmuşum. Ben buraya çok hızlı iktirmeye çalışacağım.
Keşke W kullanmasaydı. W kule vurmak için daha, daha iyi oluyor. Kuleyi yok etme amacından. Şöyle bir cam basalım. Nunu'yu gördük. Rahatım, o yüzden kuleye vurabiliyorum. W basacağım kuleye. Gördüğünüz gibi bak şu gördüğünüz şey saldırı hızı veriyor. Şu anda geri çekeceğim. Geri çekeceğim. bin dokuz, iki, iki K, iki bin gold'umuz var. Buna gitmek istiyorum. Bu adam sıfır beş, Garen sıfır, altı sıfır. Bu ikisini bitireceğim. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir tane de iki tane saldırı hızı alamıyorum. Hemen çık-, çıkmak istiyorum. Kimse gitmiyor. Kimse gitmiyor bunun yanından. Garen Challenger galiba. İşte Garen. Garen abi bu. Yani benlik bir durum yok. ikide iki aldı gördüğünüz üzere. Kaç kişi gidiyor? Garen. Tamam, dört yüz elli gold'umuzu aldık. Ben niye yavaşlıyorum bu kadar? Tamam. Oraya gittim. Bunu Garen peşiyor belli. Garen'e şu anda hiçbir şey yapamam ama tank çıkmıyor. Tank çıkmaya başlamış. Garen'e hiçbir şey yapamayız. Şu anda var ya adam içimizden geçer. Kayn da zaten Darken'e dönüşünü gölge dönüşü. Hata. Niye Darken'e dönüştü ki? Siz, siz, siz olun arkadaşlar. Her zaman kayıtlayamıyorum. Tut bunu, tut bunu. Bana vuracak sandım. Ultimi attım. Garen'imiz ejder aldı. Ananın, hmm, buradan geliyor Garen.
Tamam, aldık, öldük. Ee, arkadaşlar evet, şu anda halen daha şeyiz. Takımı tutmaya çalışıyoruz. No F F, no F F. Baron'a ward atın. İleri çıkamıyorum. Garen nerede? Şu an B'dir muhtemelen. W'mu harcamayacağım. Kuleye harcayacağım. Bildiğiniz üzere W kule, tekrar tekrar anlatıyorum. W kule şey yapıyor. Saldırı hızı daha, daha fazla vurmasını saldırıyor. Öldürün şu adamı artık ya. Oh, bana kaldı. Bana kaldı. Bir item bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bunu satıyorum. İtem bitmiyor. İki. E, kaybetsem atacağım. Baştan demiştim arkadaşlar bunu. Şimdiden kusura bakmayın. Yani ben ne kadar kötü oynarsam oynayayım, ne kadar takım kötü gelirse gelirse kazandığım oyunu hiçbir zaman atmam ben. O bana çarpmaz. Ya Garen çıkacak diye çok korkuyorum ya. Bütün ejderleri Garen almıştır. Yani o buradaki bütün ejderleri Garen almıştır. Yani biz alamıyoruz zaten çünkü yirmiye iki Garen var. F F demeyeceğiz ya. Ben F F demeyeceğim. Hmm. İyi kurtulduk. üç kişinin arasından ben bebeğe gideyim. <laughs> B Aa öldü. Tamam, asistimizi aldık. Kayn da arkana dönüşseydi işte arkadaşlar, dediğim gibi daha iyi olabilirdi. Farm eklememiz lazım. Yani alamasınlar. Yani adamlar da şey almıyor zaten. Şuraya bir tane ward atayım. Zorlayabilirsek yenebiliriz. Yani yenilmeyecek bir şey değil. Ben de birisi daha vermiyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, biz bu boşa halen daha yenebiliriz. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım.
Şuradan ward atayım Garen vardır diye. Alamaz, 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 alamaz. Alamaz, alamaz. O kadar da değil. Oradan bir Varus'un Q'sunu doşladık. B'ye gideyim. Mavimi vermek istemiyorum. Bu adam iki kere ben öldürdüm. Ya da bir kere mi öldürdüm? Tam olarak bilmiyorum. İki kere öldürmüş olabilirim. Bütün hasarı ben veriyorum. Baksana. O, bunun sayesinde bu, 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 bu gelişti. Yani üçü gelişti ya. Bir adamın etkisini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? iki yüz elli dokuz farmda. Bu adam bunu yapmasaydı hiçbir şey yapamazdı. Geri çekeceğim. Hala da öyle ya. Hala da öyle yani. Fizz çok vuruyor. Vurur tabi. Bunun sayesinde vuruyor.
Garen geliyor.
Ay Garen nerede? Garen Baron da alıyor bu iş. Garen Elo ne kanka? Elo'nu düşük onun. Elo'su düşük onun. Bronz. Seçim ekranın, e, ekran başladığında çıkıyor. Oha. Oha o. Aa. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanala aşağıdaki abone ol tuşundan abone olmayı sakın unutmayın. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, videonun başında zaten demiştim. Her bin abonede bin yedi yüz seksen R P çekiliş var. Siz yaparsanız bin, bin abone gelirse ben bin yedi yüz seksen R P çekilişi biri, içinizden birisine vereceğim.